Ama jumpscare yemişi çok iyi bir şey. Oğlum, ses bayağı korkunç da fark. Evet, bu yenilme ekranıymış. Hiç yenilmediğime göre. Şimdi domuz ilk sadece şey yapıyor. Domuz sadece şey yapıyor. Ama Maggie veya <clears throat> diğerleri ne yapıyor bilmiyoruz. O yüzden sadece havalandırmadan gelen piçe odaklanacağız. Havalandırmadan gelen piçe odaklandığımız için zaten o kadar da şey olmaz ya. Şimdi şu ortadaki kayboldu anasını satayım. Niye bu kadar hızlı? Maggie, o kadar hızlı. Fazla hızlısın Maggie. Kapatalım. Şimdi sadece alttan gelen odaklanmalıyız şuraya. Maggie arlanmaz utanmaz orospu. Jumpscare yediğim kısmı atarım. Durdurayım azıcık. Hadi Maggie, sıkıyorsa jumpscare at. Hadi sıkıyorsa. Sıkıyorsa. Hadi. Maggie. Maggie, senin ananız.
Şey yapmam benim için.
Tamam, game over, hadi game over, hadi hadi hadi. Lan! Şimdi neydi o, bir tane pompon animatronik. Yok. Bir dakika. Şu var ya. O. Onu yapacağız. Ondan jumpscare yemeye çalışacağız. Onu da bilmiyorum.
Hey, night three. You're pretty much an expert on this now. Congrats. Now, the animatronics will still move as usual, but I want to talk about the one backstage. The company said that he shouldn't be working, but believe me when I say he is working. He'll only move if you're not looking at him, so try to keep him where he is. Just keep watching him. He tends to move really fast, not like the others. If you see that he's not in parts and services anymore, turn around and close the door as fast as you can. I think that's all you have to know. So I don't think I'll be recording any more of these tapes.
Işığım gitti.
Good luck and see ya.
Işığım gitti. Küfür edeceğimi sandın değil mi? Etmeyeceğim. <clears throat> Işığım gitti ama <coughs> Ana tekrar şey. Maggie'den ikinci kez jumpscare yemiş olabilirim ama bu jumpscare'la üçüncü geceyi oynayacağız. Bu sefer oyunu bilmiyormuş gibi davranacağım. Kim arıyor acaba ya?
Hey, night three. You're pretty much an expert on this now.
Ya merhaba.
Congrats.
Merhaba. Şimdi sarı yumruk adamı.
Now, the animatronics will still move as usual, but I want to talk about the one backstage.
Sonunda.
The company said that he shouldn't be working, but believe me when I say he is working.
Yüzüne bunu.
He'll only move if you're not looking at him, so try to keep him where he is.
Give me a jump scare now.
Just keep watching him.
Give me a jump.
He tends to move really fast, not like the others.
Hayır, kapatmam lazım.
If you see that he's not in parts and services anymore, turn around and close the door as fast as you can.
Hayır. Aa, kapatamıyorum. Neden acaba? Tamam, en korkuncu hangisi diye belirleyecek olursak kesinlikle domuz. Domuz en korkuncuydu ama korkmadım.
Hi guys.
Ananın. Bu sefer Chuck E. Cheese'de jumpscare yiyor muyduk? Beşinci geceye gitmem lazım. Ve o yüzden çok iyi ilerlemem lazım. Dördüncü gecede herhalde Chuck E. Cheese geliyordu. Ama domuz orul orul. Şimdi alttaki kunduz ya da ne bileyim. Lan gidemiyorum. Heh. O neydi lan? Tamam, sen gitme, sen kal ya. <clears throat> Herhalde Chuck E. Cheese. Bir bakayım. Şu ortadaki Ananı. Orul orul or. Işığım yok. Maggie burada. Chuck E. Cheese nerede? Bu da yok. Kesinlikle burada.
Çekil. Alttakinden jumpscare yemek istiyorum. Alttaki var ya. Lan gitme, gitme. Kahretsin. Başkasından jumpscare yiyeceğiz. Üzüldüm. Oğlum haber de vermedi. Öl artık. Peki öl. Ne? Ne worked? Ananı It worked diyor. Aptalca mı oynuyorum? Aptalca mı oynuyorum? Lütfen alttaki havalandırma onurlu çocuğundan jumpscare yemek istiyorum. Çünkü onun jumpscare'ını görmek istiyorum. Ay gel artık. Gel. Gel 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 gel. Gel. Işık tutmayacağım bir daha. Ya öldür beni ama. Öldürsün beni. Kesinlikle şuraya tam havalandırmaya yerleşti. Güzel, burada kimse yok.
Chuck. Chuck E. Cheese havalandırmadan geliyor. Gece 3'te oğlum bir jumpscare yemedi. Wow. Chuck E. Cheese aslında domuzun jumpscare. Oh. Diğerleri nerede? O kimdi lan? Oğlum benim el fenerim de yok amına. Ne göremiyorum. Bak sadece Chuck E. Cheese'e ışık tutabiliyorum. Ananın. Abi şimdi fenerimi çaldı o eller. Şimdi de diyorlar ki onu yap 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 yap. Fenerim olmadan nasıl yapayım ben? Chuck E. Cheese'den mi jumpscare yedim? Oyunu bilen biri bari. Oyunu bilen biri onların adını yazsın ya lütfen. İhtiyacım var. Hangisinin hangisi olduğunu. Bir tane pomponlu bir tane kız vardı. Animatronik. O animatroniği bilmiyorum. Ama kesinlikle sonra ihtiyacım olur. O yüzden siz yorumlara yazın biliyorsanız. Bilmiyorsanız da sadece like atın. Bu da benim için yeter. Abone olmaya gerek yok. Sonraki videolarda bunu devam ettirmeyi düşünüyorum. Orada gerçekten ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Ama oradaki it work yani işe yaradı sözcüğünün ne anlama geldiğini bilmiyorum. İşte işe yaradı diyor ama ne işe yaradı ama? Bunun bir anlamı var mı? Söyleyin. Bilmek istiyorum. Hadi o zaman görüşürüz. Gamer Hamster'dan ve Watashi wa Gyome Hamster.